Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Milan ile Sassuolo karşı karşıya geliyor. otuz üç puanla üçüncü sırada yer alan Milan son maçında Salernitana ile deplasmanda iki iki berabere kalmıştı. İç sahadaki son maçındaysa Monza'yı üç sıfır mağlup eden Milan iç sahada yine kazanmak istiyor. Sassuolo ise on altı puana sahip. Düşme potasının iki puan üzerinde olan Sassuolo son dört maçından bir puan çıkarabildi. İki takım arasında bu stadda oynanan son maçı Sassuolo beş iki kazanmıştı. Yine gollü bir maç olur ancak bu kez Milan'ı galibiyete yakın görüyorum. iki beş. Üst bir nokta otuz dört yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.